Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murderers versus. Sheriffs oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun biraz Murder Mystery benziyor ama o kadar, yani Murder Mystery'den o kadar iyi değil, onu söyleyeyim. Bir, şimdi ben bu oyunu bayağı bir taktik yaptım. Bayağı bir taktik yaptım. Yani adamlara hep böyle arkadaşımla falan oynadım. Neyse ama yani taktik yaptım ki bu videoda iyi oynayayım. Bir de çok uzun zamandır video çekmiyorum. Abi bizde yani bizde bir hafta okul tatili oldu. Biraz ara vereyim dedim çünkü öbür türlü çok çok yoruluyordum. Biraz ara verdim. Bir hafta falan. Ay hasta falan değilim ama iyiyim. Adam beni duyacak. İşte bu. Evet arkadaşlar. Direkt ben tek vuruşumu şuradan direkt şöyle zıplayarak vurmanız lazım. Uf, vuruyordum. Vuramadım. Vuramadım. Çok yakındaydı. Boom. İşte bu abi. Arkadaşlar bir de bak. Oo. Oo. Vuruyorum. Başlıyoruz. Boom. Tam vuramasın beni. Bu. Abi onlar hep böyle bir taktik var. Şurada duru, durup yapmak ama o hiç yapmayın arkadaşlar. Çıktığınız anda vuruyorlar. Mesela kamerayı çevirdim. Of. Oo, yine kötü kaçırdım. Bu oyun şimdi şöyle bir oyun arkadaşlar. Rivals'tan biraz daha kötü bir oyun. Abi yine çok kötü bir şekilde kaçırdım. Abi yukarı çıkmam lazım. Oo. Oğlum. Çok iyi. Şimdi bakalım. İşte bu. Şimdi bana bir şeyler gelmiş. Ben burada bakabilirim. Burada güzel silahlarım var bana. Bir de bu. Bu daha iyi. Chocolate bar. Bence bu daha iyi. Şöyle. Tamamdır. Kim bana karşı oynayacak abi?
Bir de arkadaşlar Doors'ta bir tane event gelmiş. Eğer yaparsanız size e, bir tane e, yüz tane şeker yemeniz lazım. Size bir revive veriyor. Sonra bir de beş yüz tane yiyorsunuz. İki, ikinci revive'ı da veriyor. Çok iyi değil mi? Abi şu an prototype e, ya da Areal. Prototype. Gelirse çok şanslıyım. Çünkü prototype'de şu an burada en iyi oynuyorum. Ve en sevmediklerimden biri geldi. Bu Areal'ı hiç sevmiyorum. Adam orada bana maalesef edecek ki. Hayır. Çünkü oy vuruyorum. Evet, o, o şey kendini koruyor. Ama adam V I P ama. Adamın adı direkt V I P. Abi benim bıçağım yine gitti abi. Ben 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 normal chat'i açmayın arkadaşlar. Bu oyunu oynarken chat'i açarsanız vururken yanlışlıkla chat'e girersiniz. Ben nereye gidiyorum? Adam. Oo, dibimde. Dibimde. Arkadaşlar hep a, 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 hareket ederek vurmanız lazım. Öbür türlü tıkla adam bunu biliyor ama ben bu kadar kolay. Zaten birazdan bıçağımı değiştireceğim. Full cam oynasam böyle ama böyle hiç güzel olmuyor. Neredesin? Bir, bir kez böyle öldürebilir miyim? Evet, öldüreceğim. Öldüreceğim. Nasıl öldürdüm bilmiyorum. Böyle bir de full cam yapmayınca böyle direkt yani arkana bile şöyle vurabiliyorsun. O yüzden daha iyi belki adam buradan mı gelecek? Hayır. Çok iyi vurdum ama. Bakalım. Hı, bu adamla oynayalım. Prototype. Prototype, prototype, prototype. Bir de buradan en hızlı mı? E, en hızlıya mı gidiyor yoksa biraz da şans? Evet. En sevmediğim map bu abi. Bu eğer map bu karşı oynarsa adam mesela buradan gelebilir. Şu an ve öbür taraftan da.
İkisi de zıgıntı. Zıgıntı. Tamam, sen neredesin? Tamam, hemen dışarıda adamı arıyorum. Adam, adamcağız yok ama. Aha, burada mısın? Abi korktum ya. İşte bu, bu yüzden bu map'i sevmiyorum abi. Abi bu map çok kötü geliyor bana. Niye? Çünkü hemen tık diye öldürebiliyorlar. Tamam. İşte bu. İki yere şöyle durursam iki yere de tek kemle bakabilirim. Bu. E, taktiği bulduk ben. Ben taktiği buldum. Öbür tarafa geçmemiz lazım. Ama öbür taraftan bilmiyorum. Öbür taraftan bilmiyorum. Orada bekliyoruz. Bana gelsin. Abi ne? Ben onu öldürdüm sandım. O beni nasıl öldürdü? Abi ben şu an full cam bıçak önemsemiyorum abi. Tamam, full cam'i aç abi. Tek cam ile ikisini de görüyorum. Vuramadım. Ben orada olduğunu biliyorum. Biliyorum orada olduğunu. Bam! Çok iyi. Oh, uzun zamandır video yapmıyorum. Neden abi ya? Abi nasıl bu kadar şey yapıyor abi yani? Bu kadar. Ben ben bu ben burada doğunca sıkıntı yok abi. Ben taktik yapıyorum. Şurada şöyle durup oradan bana ateş edemez. Bak. Oradasın, geliyorum. Ya oradasın. Görmüyor. Abi o beni nasıl vurdu? Evet. Zaten arkadaşımla oynadığımda hack yapıyordu. Tamam, hakem gibi yapıyorum. Şimdi. Bu arada benim adım Demir. Hiç söylemiyorum abi. Hiç. Ben böyle yapınca beni görüyor değil mi? Evet, görüyor. Senin nerede olduğunu biliyorum. Şu şekilde bakmak istiyorum. Çok iyi vurdum. Efsane iyi vurdum. Efsane iyi bir şekilde vurdum. Tamamdır. Şimdi. Abi adam beni nasıl vuruyor yani? Tık diye. Abi adam refleksleri çok iyiymiş bence. Adam direkt vuruyor.
Go back. Abi bana gelmeyin abi. Abi bu kadar kötü bir şey olamaz yani. Herkes benimle olmak istiyor. Herkes benimle olmak istiyor. Abi neden benimle olmak istiyorsun? Ben iyi oynamıyorum. Vallahi iyi oynamıyorum. Dans ediyorum. Tamam ben de. Benim dansım var mı emotelerde? Yok. Ben tek şey yapabilirim. Abi ne istiyorsun? Sana mı geleyim? Hadi. Hadi. Hadi gel. Abi bu ne be? Bu nasıl bir şey? Neden sevmiyorlar abi beni ya? Abi a gir ne, ne nereye gireceksin? Oo. Hadi. Hadi abi bu tarafa git. Bir. Oh. Tamam. Bu kadar. Bu kadar bu bunu yapmak bu kadar sürüyorsa şok ben yani. Bunlar bir oyun alıp bir onu silecekken ne kadar ağlıyordur. Ama bir de yine bu geldi. Kız nereye geliyor? Tamam. Sen oraya ben buraya. Oldu mu? Oraya arıyor. Bence buradan girecekler. Büyük ihtimalle. Oo. Mis gibi. Bana vur. Gel buraya. Yes! Öldüm de anlamadım ben öldüm mü. Ama abi biz iyiyiz. Biz iyi, ben anladım. Ben hack. Tamam sen oradan ben buradan. Çok iyi. Hızlıca gitmemiz lazım. Direkt kapıya bu. Abi ben şu an çok kötü oynamaya başladım. Orada. Bu nasıl bir şey abi ya? Tamam ben ben buradan gidiyorum. Önemsemiyorum. Orada. Sın biliyorum. Yes. Tamam. Orada biri var. Arkadan geliyor.
Boom! Vuramadım. Hayır. Abi, abi. Abi ben böyle olunca çok sinirleniyorum. Hack var, hack var diyorum. Abi bir kızı hackliyordu. Bazen şu duvarın içinden geçiyordu. Abi bu kadar kötü bir şey olmaz ya. Vur hadi. Hadi vur. Hadi vursana. Tamam abi, ben ne yapsam zaten kaybedeceğiz. üç bir şu an. Ben de hiç öldüremedim. Burada önemsemiyorum abi. Silahın şeyini kapılarda tutuyorum. Ölme. Valla öldürürüm. Bir. Şu sesi duydun mu? Orada ben öldüm. Ya orada ben öldüm, gitsene. Ya burada bekliyor ya. Üf. Ne gördü bu? Ah, hiçbir şey. Şuraya git. Orada biri var. Abi demedim yani. Aa bak işte. Abi bu kız oynayamıyor abi. Ben öldürüyorum. O bazen öldürüyor. Bizim öldürdüğümüz sayı şu an çok az. Sen oradan, ben buradan. Abi kızın taktiği şu, böyle beklemek. Abi yani. Kız ölecek. Bıçağı alsana eline. Hah, gitti. Çok mutluyum abi. Mis gibi. Ben daha bunlarla oynamam. Buna karşı bir oynayayım ben. Ne kadar kaçtı. Niye korkuyor çünkü. Bir gelsin bana. Rich, Rich, hadi Rich, hadi Rich. Log gelirse ölürüz. Hadi Rich. Rich. Rich, hadi. Hadi, hadi. Yes, işte bu. Hemen silah aldım ben. Zaten köpek balığının vuruyordum. Boom. Bir. Çok iyi vurdum.
Öldün mü? Abim. <sighs> Ben çok kötü oynuyorum. Eğer böyle hem böyle hem böyle yaparsam. Tamam. Mermisi dolu. Bam! Bir. Abi. Dalmayın bana. Bana dalarsanız ölürsünüz. Şimdi kızın nerede olduğunu biliyorum tabii ki. Orada ölecek mi? Ve ben öldüm. Çok güzel. Sana vurmaya çalışıyor. Vur. Bayağı iyi vurdu adam. Mis. Çok iyi. Bekliyoruz abi. Abi ben oradan gitmiyorum. Ben buradan gidip yine oradaki tık öldü. Bu ne? Abi şuraya gitmiyoruz. Orada bir tuzağı var. Bir. Ne? Kazandık mı? Ha, kazandık. Ben anlamadım. Bom! Vuruyordum. Vuruyordum. Bir gitti. İki. Bom! Vuramadım. İşte bu. Abi son. Şimdi iyi bir taktik yapmam lazım. Buradan beni vuramaz. Şöyle gelir. Neden bıçakla hiçbir şey öldüremiyorum? İşte bu. Aynı anda öldürdük. İşte bu. Bütün burada biri benimle oynayacak mı? Hadi gel. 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 İşte bu. Prototype. Ama burada Barn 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 yok Barn. Barn daha iyi. Barn daha iyi. Hadi Barn. Hadi Barn. Çok mutlu olurum. En kötüye geldim. Ben arkadan giderim abi.
Burada saklanma işi yapmıyorlar. Direkt. Adam çok iyi oynuyor. Adam gerçekten çok iyi oynuyor. Bir. O da öbürkü nerede? Öbürkü nerede? İşte bu. Abi adam neden çıkıyor be? Abi adam çıktı. Yani. Adam çıkarsa ben ne yapacağım? Öbürünü de ay, şansımı öldürürüm yani. Full cam oynarsam geçeceğim sanki. Deneyeriz abi. Bom. Bir gitti. İki nerede? İki iki. Geçecek miyim? Bakalım. Adamın taktiği var. Ben oradan gitmiyorum tabii ki. Buradan bekliyoruz abi. Gelmemiş. Sıkıntı yok. Ben buradan gidersem ölürüm ama. Saklan. Bam! Abi kime vuracağım yani? Bu ne be? Bu ne abi? Gerçekten yani. Bu mu? Neyse, bence bu bugünlük bu kadar yeter. Eğer ikinci bölümü istiyorsanız arkadaşlar, e, e, bir like ikinci bölüm. Murder versus e, Sheriffs. Okey. O zaman ben kaçar.